Sırada sevgili Güliz, inSuppliers olarak aramızda işveren ve tedarikçinin doğru iş ortakları olarak buluşmaları adına bir platform.
Evet.
Buna dair bir hikayesi var. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Herkese merhabalar.
Sahne senin.
Şeyi alayım mı?
O tarafta galiba.
Ay.
Pointer. Eli pointer'ı.
Sunumu şöyle
Eli bana.
Tam geldi pointer.
Ha, tamam.
kolonya da vereyim istersen almadan önce.
Yani çok teşekkürler. Sağ olun. inSuppliers, inşaat sektöründe işveren ve iş yapan firmaları buluşturan, onlara iş fırsatları ve networking imkanı sağlayan bir web sitesi. Ben Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunuyum. Aslında Mimar Sinan mezununun profilinden daha farklı olarak daha çok teknik ofislerde çalıştım. Bu gördüğünüz üç firma aslında mega projeler yapan, dünyada da kendini ispatlamış firmaların satın alma departmanlarında yaklaşık bir 15 sene kadar tedarikçi arayışım oldu. En çok mesaimi alan tedarikçi arayışıydı. Tabii aynı şekilde onlar da bize ulaşmak istiyorlardı. Her iki taraf birbirlerinin ulaşması arasındaki zorluklar, problemler, ciddi masraflar süreciyle alakalı bir başlangıçtı benim için. Şunu yapıyoruz. İki tarafı düşünürsek eğer işveren ve iş yapan taraf var. İşveren hep şunu ister. Bir kere önünde bir talep geldiğinde, inşaat başladığında detaylı bir piyasa araştırması yapmak ister ki rekabet yaratsın. O rekabet daha sonra onun masa başında pazarlıkta elini kuvvetli yapar. İş yapan firma ise firmasını en iyi şekilde tanıtmak ister. Rakiplerinden farkını ortaya koymak ister. Hatta diğer firmalardan bir öncelik kapmayı peşindedir. Aslında amacı işverene direkt ulaşmaktır. Burada şunu diyebilirsiniz, tedarikçi bulmak çok mu zor? Hiç zor değil. Bir sürü tedarikçi bulabilirsiniz ama önemli olan size uygun doğru tedarikçiyi bulabilmek. Birçok kanallar var, bugün kullanıyoruz. Bunlardan en başında gelen, ilk refleks olarak yaptığımız arama motoru bile diyemeyeceğim Google'da kullanıyoruz. Google aslında birçok firmayı size sunabiliyor ama Google aslında size bir içerik hizmeti veriyor. Çünkü siz ürünleri aradığınızda kullandığınız anahtar kelimeleri eğer firmaların web sitelerinde bu içerik varsa sizin karşınıza çıkarıyor. Bu beni satın almacı olarak çok zorlayan, yoran bir metot. Çünkü ben bütün bu firmaların hepsini aramak ve ulaşmak zorunda mıyım? Değilim. Bana uygun olanı gerekiyor. Burada şunu yapabiliyorum ya da böyle bir uzmanlık arıyorum ki genelde dekoratif alanlarda, projelerin mimari, daha özel alanlarında niş imalatlar var. Bunlar zanaat dediğimiz, hatta Anadolu kaplanlarında bile uzanabilen işçiliklerin olduğu uzmanlıklar. Google bana bunları vermiyor. Çünkü o firmaların içerik oluşturabilecek, AdWords'te yukarıda kendilerini gösterebilecek bütçeleri, ekipleri, böyle bir Zamanları yok. Çünkü onlar işini yapıyorlar. Dolayısıyla ben bu kanalda her firmaya ulaşamıyorum. Fuarlar var. Hepimiz bu fuarları çok seviyoruz. Ben her fuara mümkün olduğunca gidiyorum. Çok çok efektif ve her şeyden önce o fuara ben Güliz olarak gidiyorum. Satın almacı olarak değil. Çünkü yeni yeni insanlarla tanışıyorum. Hiçbir şekilde bir gergin ticaret konuşmuyoruz. Bir claim konuşulmuyor. Kendi aramızda sohbet ediyoruz. Yeni yeni firmalar, yeni yeni uzmanlıklar keşfedebiliyorum. Bu beni de geliştiriyor. Ama fuarın coşkusunda kalabiliyor. Benim o coşkuyu kendim elimdeki çıktığım kartvizitlerle takip edip, güncelleyip arşivlemem gerekiyor. Ama bu her zaman yapabileceğim bir süre olmayabiliyor. En çok yapılan bir tedarikçi ya da uzman ekiplerin en sık yaptığı ama biz satın almacıyı bazen çok zorlayan, yoran metotlardan biri bize telefon açıyorlar, e-mail atıyorlar ya da kapıya geliyorlar. Aslında en kıymetlisini yapıyorlar, ayağımıza kadar geliyorlar. Ama biz onları maalesef ne yukarı alabiliyoruz, ne misafir edebiliyoruz, ne de ürününü muhafaza edebiliyoruz. Çünkü hepsini çöpe atıyoruz, onları muhafaza edecek yerimiz yok. Ofislerde dosya koyacak bile yeriniz olmuyor. Ya da bir tane olsa bile bir depo alanını hepsini yiyorsunuz. Yığıntının içinden zaman geliyor, tekrar onları atmak zorunda kalıyoruz. Hatta ürün kimin olduğu bile belli olmuyor. Telefon açıyorlar. Bizim işimiz parayla. Çok büyük ihaleleri takip ediyoruz. Adil, şeffaf, doğru bir ihale çıkarmamız için o ihaleye odaklanmamız lazım. Ben bir cephe ihalesini çalışırken telefonum çalıyor, bir firma arıyor ama bana parkeyi anlatıyor. Evet, işini yapıyor ama benim işime mani oluyor. Dolayısıyla ben onu maalesef ki her zaman kibarca reddedemiyorum. Bazen o gerginlik esnasında tatsız sohbetler bile olabiliyor. Mail atıyorlar. Paşa gönlüm ne zaman isterse o zaman okuyorum. Hatta bazen okumuyorum, siliyorum. Çünkü benim ona odaklanabileceğim bir vaktim yok. Ya da o an öyle bir güncel ihalem yok. Onun içeriği benim dikkatimi çekmiyor. Sonra çeker mi bilmiyorum. Hiç zaman da çekmiyor. Firmalar şimdi işverenler şunu çok sık yapıyor. Dijitalleşme adı altında ciddi maliyetler vererek, bunlara katlanarak global markanın gerçekten ustaca yazılmış yazılımlarını kullanıyorlar. Şu an onlar onların portalları, tedarikçiler bilgilerini oraya gidiyor. Ama işveren tedarikçilere şunu söylüyor. Yani bir park etmesini istiyor. O parkı da yaparken ona nasıl park edeceğini de söylüyor. Dolayısıyla esnek bir alan yaratmıyor. Yine supplier dediğimiz tedarikçiler kendi koşullarında bir şekilde içerik üretmeye çalışıyorlar ve ben bunu yaşadım. En son yaptığımız süreçlerde iki taraf da bunu çok kullanabilir, efektif bir yazılım olmadığı için, çünkü sektöre özel değil, tüm sektöre hitap eden çok kompleks. Ben en sonunda firmalarla toplantıyı nasıl içeride firma kaydınıza ulaşabilirsiniz toplantısına çevirmiştim. Artık ihaleye konuşur bir halim bile yoktu.
Sosyal medya gücünü asla inkar edemiyoruz. Çok sık kullanılıyor ama şu bir gerçek ki ben ticaret yapıyorum. Kendimi alırken evet sosyal medyadaki ürünleri bol hashtagli, görselli ürünlere bakıyorum, ilgimi çekiyor. Ama ben kurumsalda B2B çalışıyorken o içerikler yine reklam içeriği olduğu için asla güvenmiyorum ve tercih etmiyorum. İki tarafın çok sık kullandığı network. Evet, şunu çok rahat yapıyorum. Bir bildiğime soruyorum. En kolayı benim için. Ama o bildiğim bilmiyorsa onun bildiği, onun bildiği devam ediyor. Ve ben yine bir şekilde bir bilgiler arasında boğulup kalıyorum. O da bizi bir bilene soruyor. Bizimle çalıştığına soruyor. Bu işi. Çünkü her firmayla çalışmak zorunda değil. O da işverenini seçiyor. Sonra dedim ki ben kendim kendime bir portal yapacağım. Çünkü satın almada çok fazla uzmanlık arıyorum ben. Uzmanlık arıyorum ama kendimize de satın almacılar, profesyonel arasında sorduğumuz soru sadece uzmanlığı değil. Çok farklı kriterlerimiz var. Tek bir soruyla tedarikçi aramıyoruz artık. Diyorum ki zaten en basitti firmanın adı, soyadı, uzmanlığı, nerede olduğu, lokasyonu, yani üretici bir uygulamacı mı? Onu zaten bir şekilde her satın almacının elinde eski şirketinden olan bir Excel'i vardır. Onu paylaşır. Onu ya da güncellerse de devam eder kullanmaya. Diyorum ki benim için önemli olan işveren, müşteri kim? Kime iş yaptı? O müşteriden ben zaten onun nasıl bir işler yapabileceğini anlarım. Çünkü derim ki devlete mi, yani kamu sektörüne mi, özel sektörüne mi iş yaptı? Yoksa hep bir inşaat sektöründe mi iş yaptı? Yoksa bir yatırımcı var, oteller zinciri, hastaneler, okullar, onlara mı yaptı? Bunlar benim için önemli. Bir sonraki adımda diyorum ki tam yaptı da nasıl yaptı? Nerede yaptı? Hangi projeyi yaptı? Bunları derken dedim ki evet bu kadar adımı yaptım. Bunların içini ben doldurdum. Sonra bu bilgiler doğru mu? Birinin bunu teyit etmesi lazım. Yani müşterinin bunu teyit etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bunu yaptıktan sonra dedim ki madem bu kadar operasyonu yaptım, bu bende kalmasın. Herkesle beraber bunu paylaşayım. Derken de adını inSuppliers koydum. Yani in, supplier'ların in olan supplier'ları buraya davet ediyorum şimdi. Bu siteyi sadece tabii ki inşaat firmaları kullanmayacak, mimari ofisler kullanabilirler. Çünkü onların proje dizayn süreçlerinde uzmanlıklara ihtiyaçları var. Projelerinin içerindeki detayları çözmeleri gerektiği ya da bir firma ihaleye hazırlandığında o pazarda tecrübesi yoksa ya da o projede uzmanlığı yoksa, böyle uzman ekiplere ihtiyaç varsa yine bu siteyi kullanabilirler. Satın alma departmanları, inşaat firmalarının yine bu site ya da tedarikçi bir ihaleye katılacaktır. Ama o ihalede kendinde eksik olan uzmanlık vardır. Buradan bir arayış içerisine girebilir. Kendi uzmanlığını eksik olanı buradaki bulduğu fırsatlarla değerlendirip yeniden bir ihaleye katılma şansını yakalayabilir.
O inSuppliers olarak biz YapıTechGarage diğer bu alandayız. Herkesi bekliyoruz detaylı görüşmek için. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık Güliz'cim.
Emeğinize de.
Demet Hanım erken bitirdim. Bana da bir ödül verirsiniz herhalde.
<laughs> Şimdi Güliz'i de 5 yıl oldu mu Güliz biz seninle tanışalı?
Olmuş.
Olmuştur herhalde. Güliz'in aslında kuzeni girişimcilik hocası. Bir gün aradı beni, bana mail attı. Ya benim kuzenim inşaat sektöründe ve bir iş fikri var. Olur mu olmaz mı bir baksana diye. Biz gel zaman git zaman işte flört ediyoruz Güliz'le o zamandan beri. İlk pandemi başladığında bu Çaykoin yeniden başlıyoruz. Aslında Güliz bayağı iyi bir konumda. O bahsettiği referanslarından birinde çalışıyor o sırada. Madem kalan süre var ben doldurayım orayı. Bayağı iyi bir konumda, hem de tırnaklarını geçirilmiş şekilde çalışıyor ve çektiği acıyı da ürüne dönüştürmek istiyor. İçinde puhte. Güliz'cim dedim biz böyle böyle online'da bir program düzenliyoruz. 10 seanslık grup mentörlük, katılmak ister misin? Şimdi geldi. Güzel bir sinerji, bir ay sürdü. Sonunda ben dayanamıyorum, işten ayrılacağım dedi. Şimdi hepimiz üzüldük bir yandan, ya bu devirde işten mi ayrılınır? Güzel bir konumda, güzel bir yerde çalışıyorsun, otur oturduğun yerde diyoruz bir yandan. Ama bir yandan da artık içindeki zincirleri de kırma noktasına getirdik. Fuara başladığımızdan beri de bir resmimi koyun, bir koymayın, bir koyun, bir koymayın. Bayağı bir zor ayrıldı, zor bıraktılar aslında Güliz'i, onu söyleyebiliriz. İyi ki de zor bıraktılar. İnşallah sektör bu yaptığın çalışmanın farkına varır. Çünkü doğru zamanda gelmeyen doğru bilgi yanlış. Doğru anlıyorum değil mi?
Evet, doğru.
O doğru bilginin doğru zamanda gelmesi, doğrulanmış olarak, güvenilir kaynaklardan doğrulanmış olarak gelmesi gerekiyor.
Aynen.
Ve inSuppliers da bunu sağlıyor.
Şunu söylüyoruz, yani bilgiye ulaşmak hiç zor değil. Önemli olan doğru bilgiye ulaşabilmek. Yani dediğiniz gibi ben pazartesi günü işten ayrıldım. Salı günü fuarın ilk günüyle beraber burada başladım.
Fuar için ayrıldı neredeyse.
Evet, yani fuarı dayandırdık onu.
Tabii tabii. Kimliği de öyle başladı. Sosyal medya falan da ilk görsel yapı fuarındayız.
Evet, aynen öyle başladı.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hoş geldin. Buna da vesile olmuş oldu
Hoşçakalın.
Yolculuğunda mutluluklar.
aslında Yapı Fuarı.
Evet, beni yoldan çıkardınız.
Yoldan çıkardı.
Aynen.
<laughs> Biz aslında grup olarak ya yazık mı ediyoruz acaba, maaşını da işinden de çıkarıyor falan, ama derdi olunca o derdi bir şekilde hayata geçirmek istiyor. İnşallah sektöre de sana da çok güzel geri dönüşleri olur.
İnşallah. Hepimiz.
Biz de Yapı Fuarı'nda başlamıştı bu diye seviniriz.
Evet, startupların yolu açık olsun.
Evet. Payla diyoruz bundan.
Çok teşekkürler.
Bol şans ve başarılar.
Sağ olun, hoşçakalın.
Şimdi tabii ki.